Evet, kötü bir sonuç. İstemediğimiz, arzu etmediğimiz bir sonuç. Tabii maç öncesi şu kadar eksiğimiz var, bu kadar eksiğimiz var türündeki bahanelere sığınmak istemiyorum. Ben her zaman söylediğim gibi bu takımın her ferdi, her oyuncusu çok değerlidir. Bugün de o değere layık bir şekilde arkadaşlar mücadele ettiler. Tabii sonuç istediğimiz gibi olmadı. Farklı bir sonuç. Beşiktaş da sonuçta ligin önemli takımlarından biri. Yüksek kalitede oyuncuları onların da var. Eksikleri olmuş olması onların bizim kadar etkilemez. Çünkü kadro derinlikleri bizden daha fazla. Daha iyi oynamalıydık, daha iyi mücadele etmeliydik, daha hırslı olmalıydık. Genç arkadaşlarımız oynadı. Hata yaptıkları da oldu. Hata da yapacaklar. Yapa yapa yapmamayı öğrenecekler. O yüzden biz bu gençlerimize sahip çıkacağız. Geçen sene nasıl sahip çıktık, onlar da takımına sahip çıktıysa.
Başkanım, fotoğraf çekinelim.
Abi.
Nurettin.
Ben Pehlivan.
Bak.